Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Süper Lig'e çıkacak 3. takım için TFF 1. Lig'de playoff mücadeleleri vardı. Bunun finalinin adı belli oldu. Finalde Altay ile Altınordu karşı karşıya gelecek. İki İzmir temsilcisi karşılaşacak. Altınordu yarı final mücadelesinde ligi normal sırada 3. sırada bitiren Samsunspor ile 6. sırada bitiren Altınordu karşı karşıya gelmişti. İlk mücadelede Altınordu İzmir'de oynanan maçta sahadan 1-0 galibiyetle ayrıldı. İkinci mücadelede ise ilk yarıda erken bulduğu golle 1-0 öne geçti Altınordu. Ancak ikinci yarıda Nadir Çiftçi ve Yasin Öztekin'in attığı gollerle 2-1'e skoru getirse de son dakikalarda 3. gol için çok çaba harcadı Samsunspor. Ancak kontradan bulduğu golle Altınordu skoru 2-2'ye getirdi ve finale adını yazdıran temsilci oldu Altınordu. Diğer mücadelede ise ligi normal sırada 4. bitiren İstanbulspor ile 5. sırada bitiren Altay karşı karşıya gelmişti. Bu mücadelede ilk olarak Altay İzmir'de rakibini 3-2 mağlup etmişti. İkinci karşılaşmada ise İstanbul'da oynanan mücadelede Deniz Kadah'ın ayağından bulmuş olduğu golle sahadan yine 1-0 galip ayrılarak finale adını yazdırdı. 26 Mayıs Çarşamba günü gerçekleşecek final mücadelesi ve Süper Lig'de yarışacak ikinci İzmir takımı olmuş olacak. Biliyorsunuz şu anda halihazırda Süper Lig'de Göztepe İzmir'i temsil ediyordu. İkinci bir İzmir temsilcisi de Süper Lig'e çıkmış olacak. Süper Lig'e çıkan diğer takımlar ise ilk olarak ligi lider bitiren Adana Demirspor'du. İkinci sırada ise Giresunspor vardı. Üçüncü takımda Altay ya da Altınordu olacak. Mustafa Denizli'nin ekibi Altay ya da Hüseyin Eroğlu'nun ekibi Altınordu olmuş olacak. Her iki takımın da uzun süredir Süper Lig hasreti devam ediyor. Altay 2002-2003 sezonundan itibaren bu hasreti çekiyor. Altınordu'nun süresi ise daha uzun, daha geçmişe dayanıyor. 1969-1970 sezonundan itibaren bir Süper Lig hasreti çekiyordu. Her iki takım da bu hasreti sona erdirmek için karşı karşıya gelecek. Büyük heyecanla bu maçı da takip ediyor olacağız. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.